Sizlerle birlikte yapacağız. Bir soru alacağız. Karakter çıkarma taktiği. Karakter çıkarma taktiği o kadar kolay ki. Ben bu karakter çıkarma taktiğini sürekli deneyeceğim arkadaşlar. Bize lazım olan tek şey bir tane mega kutu. Ama benden hmm, büyük kutu da vardı. Ben de büyük kutuyla mega kutuyu aldım. Şimdi ikisini deneyeceğim. Bu kadar. Sizin için şey yaptım. Hemen aldım ve videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar, dükkana giriyoruz arkadaşlar. Ve dükkanın en sonunda hani kod var ya. Oraya istediğimiz karakteri yap, bir dakika durur musun Tacım? Tam koala çok güzel de. Heh. Kodumuza buraya ne yapıyoruz? İstediğimiz karakterin kodunu giriyoruz arkadaşlar. Ben Spike istiyorum o yüzden. Giriyoruz. Ve sonra Land yazıyoruz. Evet arkadaşlar, Land yazdıktan sonra istediği savaşçılar kısmına istediğimiz karakteri deneme mağarasında alıyoruz. Ben Spike istiyordum. Dene. Deneme mağarasını alıyoruz. Ve arkadaşlar kesinlikle yerinizden kıpırdamayın. Bir adım bile atmayın. Sadece şunlarla ulti dolduruyoruz. Ultimiz doldu, o zaman çıkış, çıkış yapalım. Ay vurmayacaktık da neyse bakalım. Evet arkadaşlar, sonra da büyük kutumuzla mega kutuyu açıyoruz. En son açtığım yerden karakter çıkmıştı, bakalım bizden çıkacak mı? Ay Allah, ne olur kutucuk bak. Ne olur senden tek istediğim şey bir karakter yani, çok kolay Spike olabiliyor da. Değil mi? Çok güzel oldu bak, bir dakikamız o geçti bu şey yapma. Bir dakikamız geçiyor da. Evet, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Kutucuk. Ne olur tatlı kutucuk. Hadi bakalım. üç yazdı vallahi, üç yazdı. Uf ya arkadaşlar, hiç çıkmıyor ya. Bir de mega kutu bakalım. Ee, mega kutu. Mega kutucuğum. Altı yazmanı ve karakter çıkarmanı istiyorum. Bunu bana yapar mısın? Yaparsın, yaparsın ya. Yaparsın. Ya beş ne ya? Ben bu kadar mega kutuyu falan boşuna mı biriktirdim? Altı yazacaktın, karakter çıkacaktı arkadaşlar. Karakter taktiğimiz işe yaramadı. <laughs> Sizin için bir karakter çıkarma taktiği daha deneyelim mi? Ama biraz uzun süre hani buradan savaş kutusu falan. Aa, çok uzun süre, çok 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 çok. O yüzden maalesef yapamayacağım. <laughs> Önceki sezona bakalım. Üsttekileri alamıyor muyuz ya? Üsttekileri alamıyoruz. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, hadi o zaman sizinle çift hesaplaşma mı yapalım? Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmayı Leon'la yapalım hadi. Moralim bozuldu zaten. O kadarını boşu boşuna biriktirdim ben. Ya Spikes ya. Spike verecektin ya. Ben o kadar sana ne kadar güzel söyledim. Yani siz hiçbir şeyden anlamıyorsunuz ki. Bak gider misin? Lütfen. Lütfen. Güzel bir yük. Güzel. Bak gider misin arkadaşım? Bak da bir yükün ben aldım. Gel bak. Buyur buraya. Öldürürüm ben seni. Öldürdüm bile ama o da beni öldürdü. O yüzden biraz kötü oldu gibi. Arkadaşlar bu sıra yedi ne? Colt'la da yapacağım arkadaşlar. Niye Colt'la yapıyorsun derseniz. Neyse ben hesaplaşmalarda burada Leon şekeri <laughs> havada kaldı. Colt'la tek hesaplaşmaları niyeyse güzel yapıyor. Çünkü kendisi iyi bir savaşçı. Bir de şu kostümünü alalım. Ve tek hesaplaşmaya Colt'la girelim. Bari arkadaşlar. <laughs> Çünkü gelmeseydi zaten öyle. Karakter çıkarma taktiği, karakter çıkmadı. Oynayalım yani. Çok kısa bir oyun mu olur böyle, karakter çıkmadı. Aha. Ya bir gider misin? Tik! Şunları atmaz mısın lütfen? Arkadaş olalım bak, arkadaş olalım. Al. Ya siz de ikiniz de yani iyi oynuyorum dedim. Tik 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 tik. Ya Tik ben ya Tik arkadaş olabilirdik. Sen de bak. Tik sen diyor öldür. Tik öldür derim. Hı, tamam öldürdüler. Niye sen niye öldürmek isteyeceğim? <laughs> Ama Tik öldürdü zaten onu. Öldürmeselerdi ben direkt havaya girecektim. Ölecektim. Bu sefer kazanmam lazım. Hadi bakalım. Balay, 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 balay. Lütfen git balay. Balay, sağ balay, balay, balay. Balay, balay! <laughs> Çok iyi oldu. Ana burada bir sürü yük varmış ya. Yani bir sürü değil belki ama. Yine lazer gelmeden hemen alalım. Gerçi lazer daha da kolaylaştırıyor burası. Oh oh yükleri de aldık. Aldık aldık aldık. Yükleri de aldık. Sekiz yedi savaşçı kaldı. İnşallah yedinci olmam. Yedinci olursam valla. Altı Arkadaşlar siz hiç savaşamıyor musunuz yani? Hani gelin benimle savaşın da savaşmıyorlar da. Burada arkadaşlar yakında çok güzel dostluk savaşında. Burada kulüplerimize gelmeyi unutmadınız değil mi? Bak kızım. Allah öldürürüm seni. Ana. İkisini de öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Yetenekler benim oldu. Allah şuradan. Allah. Aa! Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam. Hadi verme. Yok. Ay Allah'ım. El Primo ile savaşacağız şimdi. El Primo. El Primo. El Primo gelsene. Gelemez ki. El Primo. El Primo. Yapılır mı ama El Primo yani. Güzelce konuşalım, ben seni öldüreyim işte. Kararımız bu olmalı değil mi? El Primo. Ben öldürürsem öldürürüm yani. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyorum. Bye bye. Colt sen de yani çok iyisin dediğim gibi. Aferin Colt sana. Colt Colt. Aferin aferin. Bay bay arkadaşlar. Size de bay bay. Size de aferin. <gasps> Videolarımı izlerseniz aferin ve eğer videomu buraya kadar full izlediyseniz size yeni bir lakap takacağım. Adını da biraz az düşünüp söyleyeyim. Arkadaşlar buldum. Eğer videoyu burada sondan başına kadar izlediyseniz siz hobicilersinizdir. Hobiciler. Bir de hobisizler vardır. Onlar da izlemeyenler. Arkadaşlar eğer siz hobisiz, hobisiz mi olmak istersiniz yoksa hobiciler mi olmak istersiniz? Bay bay. Yorumlara yazın ha. Ne olmak istersiniz? Sen iyi misin ha? Ama çıkıcı sıraya da yapsaydık. Evet. De tamam sus. Tamam Colt sustum. Bence de sus yani. Sus, çok konuşuyorsun. Hem benim yanımdan daha iyiyim yani. Böyle. Daha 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 iyiyim. Tamam oldu. Bay bay arkadaşlar.